FC25'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye Kupası'nda derbi maçımız var. Bakalım ne yapacağız. Aynı oyuncusu sevenlere tek teşekkür edelim. Ya bu menajer de ne mesaj atıyor ya. Çekiliş kampanyasını 10 gün sonra kullanabiliyoruz. Tamam, ilerle. İlerle. Ve Türkiye Kupası finalinde Galatasaray karşı maçımızı yapmadan önce simüle edelim antrenmanımızı ve 82 overall olmuşuz. Hiç farkında bile değilim. Gayet güzel. Çekiliş kampanyası oluyor mu? Yok, 8 gün. Tamam, maç günü. Ben niye yokum hocam? Cezalı mı? Ha. Farkında bile değilim. Cezalı nasıl düş? Sarı kart, sarı kart. İnanılmaz. İnanılmaz, oynayamıyoruz. Bakalım ne yapacağız? Kaybedeceğiz herhalde Türkiye Kupası'nı ama yapacak bir şey yok. Özelleştir desek ne yapabiliyoruz? Sen forma değiş. Taraf seç. Galatasaray'a geçemiyor muyuz hocam ya? Galatasaray'a geçemiyoruz. Galatasaray'a kaybettirelim de tüm kupaları almış olalım. Yapacak bir şey yok. Hızlı simüle et diyeceğiz. Hadi hadi, işte bu. İşte bu. Ne olmuş abi? Nasıl olmuş? Bakalım. İlk yarıda bir şey olmamış. 1-0 öne geçmişiz Knauf'un golüyle. 62'de. 83'te Morata atmış. 1-1 olmuş, uzatmalara gitmiş. 105'te uzatmaların ilk yarısında Çam durumu 2-1 yapmış. Ve 108. dakikada maçı bitiren golü atmış. Ve 3-1 kazanmışız. Kondisyona bakalım. Herkes enerjisi iyiymiş. Derecelerde tabii ki Knauf 1 gol 8.2 ve Çam 9.3 ile oynamış. Morata gol atmasına rağmen 6.1. İstatistiklerde %57 top, 5 şut, 5 fırsatımız ve 5 şutumuz olmuş. 3'ünü atmışız zaten. Onlar da 6 şut çekmiş. 1'i gol olmuş. 4 fırsata rağmen. Dizilişler aynı, oyun kurma tarzı aynı, defansif yaklaşım her şey aynı.
Ama Türkiye Kupası'nı da kazanmayı başardık. Bensiz olmalarına rağmen kazandılar. Ve kutlamayı izleyelim. Nasıl olsa maç yapmadık. <laughs> Bari kutlamayı izleyelim ve 3 kupada önümüzde. Türkiye Kupası, Şampiyonlar Kupası ve Lig Kupası. 3 kupayı da almayı başardık. Evet, arkada bakın. Çekin oğlum, çekin fotoğrafları. Fatih Tekke'ye bak bak. Neyse geçelim. Bu kadar da uzatmayalım. Gayet güzel. Çeşitlilik kampanyası 7 gün sonra. İki yeni mesaj. Evet, kendimi zirvede hissediyorum. Teknik direktör yardımcısı tarafından merhaba dedik. Ceza bitti. Yeni kadroda tekrar yer alabilirsin. Sağ olun hocam. İlk 11'deyiz tabi. Dur dur dur. Trabzonspor Galatasaray SK unutulmaz finalde Türk Şampiyonluk Kupası şampiyonu binlerce taraftar hak edilen zaferi kutluyor. Ve en üst seviyede Trabzonspor Galatasaray galip geldi. Bravo sana numarayı bu. Yani güzel. Galatasaray performansına Çam maçın oyuncusu seçildi. Yani 2 gol attı. Gayet de bizi taşıdı yani. Kazananı biliyorum ama söylemem. Kazandım. Player of the Match ödülü benden daha çok birinin olduğunu sanan insanlar olmamış. Heh. Trabzonspor tebrikler, hak ettin. İşte bu. Çeşitli kampanya sapa yapmıyoruz. Sezon bak zaten yazıyor şurada 24-25. 22 gün sonra bitiyor bu sezon. Yani ilerle deyip yapacak bir şey yok. Simülasyonu durduralım. Şöyle bakalım neler var. Durdur. Çeşitlilik kampanyası şöyle alalım bedava ödülleri. Mevcut yeni yatırımlara bakalım. He.
Bu devam ediyor. Abi risk yoksa kazanç da yok deyip şöyle yapalım abi. Spor akademisi de yapalım. Antrenmanıma iyi gelecek bir şey varsa onu alacağım direkt. Ha yok. Biz şöyle alalım abi bu ödülleri yani. 4 okunmamış e-posta bakalım. Yatırım. Ha, bunları aldık zaten, tamam. Ve ilerle diyelim. 3 gün sonra bitiyor ve sezon bitti. Trendyol Süper Lig 1. Müsabakalar 2 ve 4 Türk Kupası şampiyon. Müsabaka 3 bölü 4 grup aşaması. Şampiyon Lig şampiyon. Şu ne? Müsabaka 3 bölü 4. Sezon sonu puan durumlarına gideceğim ya. Şuraya baksana. 94, 95 yani son anda Galatasaray'ı yendik. Evet, burada 8-0 olduğuna bakma, bu şey. Hani bu oyunun kolay maçlarıydı. Bak Göztepe'yi 1-0 yendik mesela. 6-0, 4-0, 2-0. Oyunu zorlaştırdığımız zamanlarda işte bak. Bak 2-1 Bodrumspor'a karşı. 2-2 Hatayspor'la beraber kaldık mesela. 2-0. Ha şimdi hatta zorlaştırdık evet ama onun dışında bir de önemli anları da oynamıştık bazen. Bunlar onlar da. Bir mağlubiyetimiz. Şu Galatasaray'ın iki mağlubiyeti de bizden. İki mağlubiyet de bizden bu Galatasaray'ın. Neyse. Sezon sonu. Aha.
Bakın. Mevcut sözleşme, kulüp değiştir ya da sözleşme yenileyebiliyoruz mesela. Trabzonspor'la devam edebiliyorum. Ama Trabzonspor'u şimdi her şeyi yaptık abi. Şampiyonlar Ligi'ni kazandırdık. Türkiye Kupası'nı da kazandırdık. Ligi de kazandırdık. Trabzonspor artık her şeyi tamamladı benim gözümde. Trabzonspor'da kalmaya gerek yok. Sözleşme yenileyip Trabzonspor'da aynı şeyleri yapmak yani gereksiz geliyor bana. O yüzden şöyle serüvenimde ben Al Nassr'a gitmek istedim. Ronaldo ile oynayalım dedim. İdolümüzle oynayalım. Ronaldo belki de çıkmıştır Al Nassr'dan hani çünkü sonuç olarak oyun bu. Belki Al Nassr'da değildir bile Ronaldo. Bak, sözleşme hedefleri bu sözleşme uygunsun. Maaş hedefi. İsteyen haftalık maaş almak için isteğe bağlı maaş hedeflerine ulaş. Ulaşamadık. Hani aşırtma şut golü hiç yapmadık. Kafa golü 3 tane atmışım. Aşırtma hiç denemediğim için ki zaten aşırtma da zor. Benim için en azından denemedik. Transfer, bir de önerilerle bakalım önerilere. Inter'e gidebiliyoruz. Bak kaleye olan 130 ve 130 ben diyordum ki imkansız, biz bak başarılı dribling'e bak. Kaleye bulan şutla başarılı dribling'e bak. Hani bayağı hani istesem dur, önerilerde başka kim var? Madrid'e gidebilirim. Gidemiyorum. Ceza sahası dışından gol atamadık abi. 3 tane atabildik. Gerisi Bournemouth'ta olmadı. Napoli'ye de gidemiyoruz. Asistimiz yok çünkü. Biz zaten asist karakteri değiliz. Ki ceza sahası dışından da gol de yani. West Ham istediğimizi yapabiliyorum. Punjab'a da gidebiliyoruz da yani. Punjab ne ya? Girona, Aston Villa, Premier ve La Liga beni istiyor bayağı ama yok. Biz serüvenle Al Nassr dedik. Al Nassr'a gidelim. Transfer dedik. 2 yıllık bir sözleşmemiz oldu Al Nassr'la. İmzalayalım şöyle. Videoda hiç maç yapmadık. Bu video biraz şey oldu. Hadi sezon bitti. Türkiye Kupası'nı da oynamadık. Oynarız öyle ben dedim, şey yaparız. Olmadı. Hani en azından Al Nassr'a hani transfer olduk.
Şöyle yeni menajer mesajına bakalım. Onun dışında Al Nassr'ın kadrosuna bakabiliyor muyum buradan ya? Sezonda bakamam büyük ihtimalle de. Özelleştir de belki pro'yu düzenli, oyuncuları düzenli. Oyuncuları düzenli desem. Tamam, şimdi bakalım Ronaldo var mı? Brozovic buradaymış. Mane'yi biliyoruz. Ve Ronaldo hala Al Nassr'da oynayabileceğiz Ronaldo'yla. Tabii biz Ronaldo'yu kesmezsek. Hedefleri gözden geçirelim. İlk 11'e başarılı maçlar %82. Tamam, yapılır. Al Nassr'da bir maç oynayalım ve Ballon d'Or'u alabilmek için sonraki sezon en azından Ballon d'Or'u almak için serüvenimde hedef takım olarak Real Madrid'i seçeceğim. Premier'de mi olsak La Liga'da mı? Premier mi La Liga mı? La Liga'da olalım. İspanya'ya gidelim ha. Ve şöyle Barcelona ne ister? Oynanan maç. Başarılı birebir. Ceza sahası dışından gol istiyor. Ceza sahası dışından 12 gol yani belki atabiliriz. Başarılı birebir atılır da ceza sahası dışına atılan gol zor olur. Bakalım Real Madrid ne istiyor? Real Madrid de aynı şeyleri istiyor. Ama o daha çok kilit dribbling istiyor. Ceza sahası dışından 12 gol istiyor. Biz hedef takım olarak Real Madrid seçelim. Ceza sahası dışından gol atmaya çalışacağız. Şöyle ilerle diyelim. İlk maçımızı yapıp Al Nassr'da ilk maçımızı yapıp videoyu öyle bitirelim. Hiç alttaki o mevcut yeni yatırımlara menajer falan okumayacağım. Full ilerleteceğim sadece dümdüz. Hadi bakalım mevcut yeni yatırım. Tamam, baktım. İlerle abi, ilerle. Şampiyonluk Kupası grup aşamasında maçımız varmış. Onun dışında tümünü simüle et. İlerle diyelim.
Maç günü diyelim. 1-0 öndeyiz. 63'te içeri gireceğiz. Bakalım neler yapabileceğiz. The King olarak oynayalım. Ekranda kalmaz umarım.
Subject to make a substitution, and this one is interesting. A new player on board. Well, there's been a lot of talk about him recently. Now's the chance to
Dur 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 dur. Ben hedefleri göremedim. Direkt geçtik. Ne istiyorsun? 6.5. Bir golün asistini yap. Rakip yarısı bir pas. Yapılır. 2 asist.
try and do work They want to have
Ben asist oyuncusu değilim. Ama Ronaldo'ysa o zaman olur işte.
Andy Adeyemi. Strong tackle, throw in forthcoming. And the referee sees that as a foul, free kick given. And he whips it in. Well, in fairness, it wasn't the best of headers. And with that, the attack fizzles out. Well, many have wondered if he was going to go to the line in terms of the
Beyler alın topu ya. Gol atmak istiyorum.
Well, certainly not a great but he seems to have a bright future ahead of him.
Asist yapmak istiyorum.
Hopefully it turns out
Topla oynamak istiyorum. Topu bana da verin topu.
King takes on the shot. Oh, good work to deny the opportunity. There has been plenty of limbering up from substitutes, and now both sides will make personnel switches. Now options are plenty. Takes the shot, and the keeper's hand does the trick. On a corner kick it is. Let's see if they can put this to good use as they try to add to their advantage. Not all that convincing defensively. That clearance of low risk approach. Throw coming up now. Oh, a decent position. And swiftly ending that attack.
Veremedik pası ya.
Kabiri. And couldn't keep possession.
That's a splendid ball from Ronaldo. He just needs to keep a cool now. And the challenge quick and clean. Well, not cleared away completely. Ronaldo! Clear possibility.
Yok abi yok.
Moving the trigger. Not the best clearance. Brozovic. Getting the ball forward. And passing it through.
Ah be.
Away. They still lead, however.
Ronaldo'yu da görmedim ki aşağıda pas verdim görseydim.
Did great work to score. Anas Khalil. Zagariti. Ronaldo. Could be. And a goal! And that takes It's got it now. Two in front here. 2-0 here, and the ball is moving again. 10 minutes to go then. Defended a little late support in terms of the touchline. Throw in here. Might be a chance here. Oh, it's in! And a goal on his debut, no less. What a way to endear yourself to the fans.
Ve Al Nassr'da ilk golümüzü de attık.
About the outcome, surely they now have been removed. Zagariti. Well played to cut out the pass. A move of promise on the flank. And take advantage. And stopping the danger. Can he finish? Real defensive resilience. And cuts inside. You must give credit to the defending. Anas Khalil.
Of.
Throw in here.
Güzel müdahale mi? Aa.
Oh, no foul apparently.
Ben adama vurdum diye dedim ama.
Going to maneuver on the wing.
Ve maçımızı kazandık. <clears throat> Yedek olarak oynayacağız bir süre ama bir iki maç sonra ilk 11 olarak başlarız diye düşünüyorum. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.